Kakaolu pandispanyamız küçük bir pastaya dönüştü. Hepinize afiyet olsun. Bugün sizlerle beraber kremalı, kakaolu bir kek yapacağız. Bunun için gerekli olan malzememiz 4 yumurta, 1 bardaktan biraz daha fazla şeker, 4 yemek kaşığı kakao, 2 su bardağı un, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağından biraz az ılık su, 1 paket kabartma tozu. Kremamızı da önceden hazırladık. Çünkü kekimizin orta kısmına kremamızı dökeceğiz. Şimdi sırasıyla önce yumurtamızı şekerle çırpıyoruz. Diğer malzemeleri koyup normal bir kek hamuru yapıyoruz. Bugün sizlerle beraber çırpılarak hamurlardan bir pandispanya yapacağız. Pandispanya yaş pastanın temel hamurudur. Önce kalıbımızı belirlememiz lazım. Ben şöyle bir küçük kalıp kullanmak istiyorum. Bunun için 3 yumurta yeterli olur dedim. İçini yağladım ve unladım. Çünkü kekimizin kolay çıkması için muhakkak yağlayıp unlanması lazım. Ön hazırlık bu işlemi tamamladıktan sonra 3 yumurtanın akını ve sarısını ayırdım. Akını kabımızın içerisine koyup bir fiske tuz ile çırpmaya başlıyorum. Yumurta akımızı çırptık. Test için ters çeviriyoruz ve yumurta akımız eğer kaptan boşalmıyorsa demek ki yumurta akımızın kıvamı, çırpma kıvamı iyi olmuş. Şimdi bunun içerisine yumurta sayımıza göre fincanla şekerimizi ilave ediyoruz. Eğer kakaolu yapacaksak birazcık tam hizada şeker, eğer kakaosuz yapacaksak bir parmak eksik şeker koyuyoruz. Biz bugün kakaolu yapacağız. 3 yumurtamız var. 3 fincan da şeker koyarak çırpma işlemine devam ediyoruz. Şeker ilavesiyle yumurta akımızı çırptık. Şimdi parmağımızla şekerin eriyip erimediğini kontrol ediyoruz. Şekerimiz erimiş. Demek ki bu aşamadan sonra diğer malzemelerimizi ilave edebiliriz. Pandispanyamızda yumurta kokusunu önlemek için şimdi biz bir limon kabuğu rendesi koyacağız bu aşamada. Tekrardan ılık bir su ile daha çok şekerin erimesini sağlayacağız.
Limon kabuğunu rendelerken rendenin en küçük tırtırlı tarafından, eğer limon kabuğunu iri bırakırsanız pandispanyanın içerisinde hem koku vermez hem de ağzınıza gelebilir. Buna dikkat etmemiz gerekir. Yani geride şu şekilde aldığımızda bir limon kabuğu olmalı ki bu güzel bir hem aroma verir hem de içerisinde pürüz bırakmaz. Şimdi limon kabuğunu rendeleyip bir fincan suyumuzu koyup çırpma işlemine devam ediyoruz. Evet, kalıbımızın kenar kısmını içine doğru şu şekilde koyuyoruz. Çünkü buralar çırpmada kenar kısmında şeker birikebilir. Sonra içerisine yumurta sarımızı ilave ediyoruz ve tekrar çırpıyoruz. Pandispanyamızın daha güzel kesilmesini sağlamak için bir yemek kaşığı sıvı yağımızı içerisine ilave ediyoruz. Un ve kakaosunu ölçerek içerisine koyacağız. Unumuzu eleyerek içerisine koyuyoruz. Kakaomuzu ilave ediyoruz. 2 kaşık. Sonra çırpıyoruz. Bu aşamadan sonra mikser kullanmadan ya spatulamızla ya da çırpıcımızla, el çırpıcımızla pandispanyamızı çırpıyoruz. Şimdi 3 yumurta kırdığımız için 3 fincan un koyduk. 2 kaşık kakao koyduk. 1 fincan su koyduğumuz için suyun yerine de o dengeyi sağlayabilmek için 1 fincan nişasta ilave ettik pandispanyamıza. Şimdi karıştırarak kalıbımıza döküyoruz. Pandispanyamızı kalıba dökmeden önce kakaomuzu ve limon suyumuzu sıkacağız. Ama normalde pandispanyanın içerisine kabartma tozu konmaz. Fakat biz ufak bir hile yaparak <laughs> kabartmayı sağlayacağız. Limonumuzu sıktık, kabartma tozumuzu koyduk ve karıştırarak kalıbımıza döküyoruz. Pandispanyamızı kalıbımızın içerisine yerleştirdik. Şimdi fırında yaklaşık 170 santigrat derecede fansız ayarda pişirmeye gönderiyoruz.